Olsun. Hey!
Oğlum ayağına gider dayı bak.
Yazı getirdik uşaklar. Vaziyeti görüyorsunuz. Koyun güneşe bindi. Benim geçi de tiftiği kaldırmış la. Buna baksana yavruya. Kuzular su içiyor ha. Bugün ilk defa koy veriyor kuzuyu. Normalde hep içeride bekledik bu hayvanla. Biz de baktık hava iyice zaman geldi dedik. Ya Allah dedik, kaptık koy verdik, bilmiyor. Hey! Hey! Hey!